Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, birkaç gün ara verdim. Zira çok yoğundum. Bu yüzden dolayı hepinizden özür diliyorum. Tabii ki sizleri videosuz bırakmayı asla ben de istemiyorum. O yüzden dolayı da hemen bulduğum ilk boş vakitte sizlere güzel bir video ile karşınızda olmak istedim. Öncelikle biliyorsunuz yarın Ramazan Bayramı. Her birinizin buradan Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Allah nice nice bayramlara sevdiklerinizle, sağlıkla, mutlulukla, huzurla yeni yeni bayramlara erişmeyi nasip etsin inşallah. O tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları Rabbim makamında en güzel şekilde kabul eylesin inşallah dileklerimle. Evet, bugün sizler için bakalım bakalım ne bakacakmışız. Evet, ne bakacağız biliyor musunuz? Aklımdaki kişi. Evet, o niyetlediğiniz, o kalbinizdeki, aklınızdaki, belki de atamadığınız bir türlü aklınızdan, kalbinizden o kurtulamadığınız bir türlü ama diyorsunuz ki acaba o benden vaz mı geçti, ne oldu? Hadi bakalım soralım, bir deste seç yapalım. Hem de iskambil ve tarot destemle birlikte soralım bakalım. Her zaman olduğu gibi ben sizlerin adına kartlarımı ve yine bütünün adına olması niyetimle sizlerin adına karıştırıyorum ve şöyle bir kesiyorum. Yine sizler her zaman olduğu gibi rezone oluyorsunuz, odaklanıyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi ve kendinizi düşünüyorsunuz. Bakalım siz vazgeçemiyorsunuz. Acaba o vazgeçti mi? Sizden vazgeçti mi? Bitirdi mi? Ne yaptı? Bakalım bir soralım değil mi? Bakalım kartlarımız ne diyecekmiş? Deste seç yapacağım arkadaşlar. Ona göre şöyle bir önce bir bütünden rezone olun bakalım. Şöyle güzel bir odaklanın. Aklımdaki kişi benden vaz mı geçti sorusuna bakalım melek kartlarımdan ve iskambil destemden nasıl cevaplar alacağız. Evet, deste seç yapacağım demiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Hemen iskambilden şöyle iki deste yapmak istiyorum. Yine çok kafanız karışmasın. Evet, yani çok deste seç olduğu zaman bir, açık söyleyeyim benim bile kafam karışıyor. O yüzden hani daha net cevap alalım en azından diyerek bakalım bakalım aklımdaki kişi benden vaz mı geçti sorusuna nasıl cevap alacağız kartlarımdan. Evet. Evet, şimdi bir tane daha, şu bir deste oldu. Bir tane daha yapalım bakalım. Şöyle diğer deste için kartlarımızı seçelim.
Evet. Evet, bir tane daha aldık mı tamamdır. Evet. Haydi bakalım, bir de şöyle tarot destemizden alalım bakalım. Benim özel melek kartlarımdan. Evet, şuradan başlayalım. Şöyle geldi içimden. Aklımdaki kişi benden vaz mı geçti sorusuna bakalım benim melek kartlarımdan nasıl cevap gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle ben saymayı unutuyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, böyle tekrar saymak zorunda kalıyorum. Herhalde yeterli. Bir tane daha alalım. Evet. Şimdi bunu da böyle koyalım. Şimdi bir tane daha buradan alalım. Hak geçmesin, aynı yerden yaptım gördüğünüz gibi. Evet, 9 tane yeterli. 9, evet. Sanırım 9, yine de bir sayalım. 2, 4, 6, 8, evet 9. Evet, bakalım bakalım. Şimdi şöyle iki deste yaptık. Ama biliyorsunuz ben böyle destelerimin üzerine obje koymaya bayılıyorum. Sizin de hoşuna gideceğinizi düşündüm. Şöyle iki tane tatlış objem var. Bakın iki tane çok tatlı mini mouse'um var. Biri pembe kurdeleli, biri de kırmızı kurdeleli. Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakın bakalım. Hangi mini mouse sizin hoşunuza gidiyorsa seçin bakalım. Aklımdaki kişi benden vaz mı geçti sorusuna bakalım kartlarımızdan nasıl cevap gelecek sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Hadi bakalım. Şimdi önce kırmızıyla başlayalım. Kırmızı geldi öyle içimden bakalım. Kırmızıda neler varmış. Şöyle koyalım bakalım mini mouse'umuzu da. Evet. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi bütün hayrın olması dileğimle arkadaşlar. Bakalım aklımdaki kişi benden vaz mı geçti sorusuna nasıl cevap alacağız? Şöyle dizeyim dedim ama. Evet, aslında şöyle de yapabilirim sizin görebilmeniz için. Şöyle yapayım. Şöyle alayım. Evet, bu daha iyi. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi aklınızdaki kişiyle bağlantılı yine her zaman dediğim gibi biliyorsunuz hem eril enerjiye hitap ediyoruz burada hem dişil enerjiye ve hep dediğim gibi kolektif bir açılım.
Lütfen sizler kendinize ait olan kısmı alın diyerek hemen devam etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu an aklınızdaki kişinin aklında bile değilsiniz. Çok samimi söylüyorum. Ha sizden vaz mı geçmiş? Hayır. Bakın en baştan söylüyorum. Ama ve lakin şu an aklınızdaki kişinin, bakın özellikle öncelikle İskambil destemle başlamak istiyorum ki tarotla da devam ettirmek, yani onu teyit etmek istiyorum. Şimdi İskambil destem der ki aklınızdaki kişinin şu anda devlet kapısıyla bağlantılı iki tane ayrı işi var. Bu kendisiyle bağlantılı bir iş olabilir, özel hayatıyla ilgili bir iş olabilir ya da işiyle ilgili bir iş olabilir yani. Devlet kapısında iki tane ayrı işi var arkadaşlar. Ve yine para odaklı çözmesi gereken ve hanesiyle bağlantılı çözmesi gereken bazı sorunların içerisinde görüyorum aklınızdaki kişiyi. Zaman zaman evet sizi düşünüyor. Bakın zaman zaman aklına geliyorsunuz ama ve lakin aklına geldiği anlar, çok samimi söylüyorum, yatağına yatıp böyle kafasını dinlediği anlar. Hani böyle uykuya dalmadan önce insanlar bazen böyle bir şeyler düşünür ya, belki de o anlar. Çünkü onun haricinde inanın hani hala evet evde kal dönemini yaşıyoruz ama ve lakin inşallah Allah'ın izniyle o da bitecek ama ona rağmen demek ki tempolu, aklınızdaki kişi tempolu bir zaman diliminin içerisinde gösteriliyor bana. Şimdi melek kartlarıma gelince de bakın şöyle göstereyim. Düşüncelerinde değişkenlik yaşıyor zaman zaman. Bu düşüncelerde değişkenlik ve aklınızdaki kişinin sizi savurup attığını düşündüğünüz anlar. Ama bunlar sizin düşünceleriniz. Ama ve lakin aklınızdaki kişinin böyle bir düşüncesi yok arkadaşlar. Niye derseniz bakın aklınızdaki kişinin hala aklında ve kalbindesiniz. Yani düşüncelerindesiniz. Ama ve lakin yine bakın İskambil destemi nasıl teyit ediyor görüyor musunuz? Ben az önce ne demiştim? Devlet kapısıyla bağlantılı işleri var demiştim. Bakın gördüğünüz gibi yine mahkeme, yine devlet kapısıyla bağlantılı iş demektir. Ve hatta bu uğraşmaları da bir değişim ve başkalaşımla ilgili. Yani kendi hayatıyla ilgili bir değişim ya da işte işleriyle bağlantılı bir değişim diyebiliriz. Yani şu anda gerçekten yoğun ve tempolu bir zaman diliminde olduğunu görüyoruz aklınızdaki kişinin. Ayrıca bakın aklınızdaki kişinin yine bu kartın çok enteresan bir karttır. Aklında ve hedefindesinizdir. Yani eril olduğuna bakmayın, bu dişil enerji içinde geçerlidir. Aklında ve hedefindesiniz ama ve lakin kafası son derece karışık. Bir de etrafında o kadar çok boşboğaz konuşan insanlar var ki bu insanlar yine sizin aklınızdaki kişinin zaman zaman kafasını karıştırıyor. Eğer ki hani ilişkiniz biliniyor olabilir ya da Onun kendi çevresi tarafından sizinle bağlantılı fikirler üretiliyor olabilir. Yani bu da aklınızdaki kişinin tabii ki kafasına karışmasına sebebiyet de veriyor olabilir. Ha, olumlu mu? Hayır. Olumsuz olduğu için de zaten zaman zaman bakın düzensiz gitgeller yaşıyor kendi iç dünyasında, hatta huzursuzlukları da var diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişi buradaki desteğe göre sizden vazgeçmemiş ama ve lakin çok da size odaklı, çok da aman çok özledim, aşkından öldüm, bittim, eridim kafasında değil arkadaşlar. Net söyleyeyim. Evet, bakalım bakalım. Şimdi bu destemiz böyle diyormuş. Şimdi bir de bakalım şöyle pembiş mini mouse'umuz ne diyecekmiş. Bakın şöyle bir de pembiş mini mouse'umuz vardı gördüğünüz gibi. Bakalım onun destesinden bize ne gibi mesajlar gelecekmiş. Evet. Burada zaten görüyorsunuz. Bakın ortamlar. Evet. Aa, işte bak bu çok güzel. Şunu şöyle koyalım. Evet bak çok güzel geldi. Arkadaşlar valla bu deste daha net verdi sonucu. Bakın aşk, yani zaten aşk kartı geldiği zaman bende olay bitiyor. Gördüğünüz gibi yani sevgi var, sadakat var, bağlılık var. Hala aklında, kalbinde sizinle ilgili öldüremediği, bitiremediği bir sevgisi, aşkı, bağlılığı var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu kart bende çalışma kartı, benim sistemim gereği çalışma kartı desem de bu kart aynı zamanda büyü kartını temsil eder. Ama tabii ki biz burada kötü enerjileri kullanmak istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Kötü enerjileri iptal ediyoruz ve biz burada diyoruz ki sizin için etkilendiğini ve büyülendiğini, yani hala sizden etkilendiğini ve büyülendiğini söyleyebilirim. Ay nedense İskambil'den değil hemen burada tarottan başladım. Olmadı, İskambil'le başlayayım. Deminkinde öyle yapmıştım. Haksızlık olmasın. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet, gerçekten aklınızdaki kişi sizden kesinlikle vazgeçmemiş. Düşüncelerindesiniz. Üstüne üstlük sizin haneniz, sizin yatağınız, sizin hayatınız, sizin yolunuz. Ay o kadar merak ediyor ki öyle böyle değil yani. Şu an gerçekten aklınızdaki kişinin aklındasınız ve vazgeçmemiş. Vazgeçmemiş arkadaşlar ama ve lakin şöyle bir şey var bakın. Arkanızdan maalesef eğer ki ayrı iseniz, bakın ayrı olanlar için konuşuyorum. Arkanızdan bir sürü oyunlar ya da dolaplar döndüğünü söyleyebilirim burada. Ayrıca da Özellikle yine üçüncü kişilerle bağlantılı aklınızdaki kişinin zaman zaman kafa karışıklığı yaşadığını söyleyebilirim ama Allah'tan ki sizin o niyetlediğiniz kişi çok inatçı bir karakter ama eril ama dişil. Çok inatçı bir karakter. İnatçı olduğu için de kolay kolay hani sizinle bağlantılı bir şeyleri kim ne derse desin aklından ya da kalbinden söküp atmıyor bir kere. Bu yönden kesinlikle gönlünüzü kalbinizi ferah tutun. Bakın şanssızlıklar var. Sadece ilişkinize bağlantılı şanssızlıklar var. Ha bu şanssızlıklar nedir? Bakın aranızda mesafe olabilir, şehir olabilir, ülke olabilir. Ya da hep söylediğim gibi belki aynı şehirdesiniz ama mecburi bir mesafe girmiştir aranıza. Ama buna rağmen bakın sizin aranızda heyecan var. Zaman zaman tartışmalar ve münakaşalar yaşasanız da kıskançlık da var arkadaşlar. Yani siz onu kıskanıyorsunuz, o da sizi kıskanıyor. Üstüne üstlük bakın burada sağlık problemleri bile yaşanmış. Yani sizden vazgeçmeyi bırakın, sizden vazgeçemediği için belki de o aklınızdaki kişi fiziksel ya da psikolojik belki de sağlık problemleri yaşamış. Sizin haberiniz yok ama şimdi oldu. Bak burada var diyor yani. Benim kartlarıma güvenin arkadaşlar. Var burada ben söylenenin arkasındayım. Bu desteği seçen pembiş mini mouse'u seçenler emin olun aklınızdaki kişi sizden vazgeçmemiş. Bakın zaten aşk kartı geldi. Aşkı da bir tarafa bırakın. Şurada güçlü bir bağ var aranızda. Bakın güçlü bir bağ var. Ama işte dediğim gibi maalesef ki biraz işte ah bu dış etkenler gözü kör olasıcalar <laughs> diyeceğim. <laughs> Diyemiyorum da yani kimsenin de günahına girmek istemiyorum. Bayram gecesi yapmayalım diyorum ama işte görüyorsunuz yani. Ama arkadaşlar güzel bir desteği de açık söylemek gerekirse aklınızdaki kişi sizden daha vazgeçmemiş arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yine beni izlediğiniz için, yine benimle olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.